Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. PewDiePie ile konuşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da gülümsüyor bana. İlk önce nasılsın dedim arkadaşlar. İyiyim, sen nasılsın dedi. Hemen konuşmaya başlayalım mı isterseniz arkadaşlar. Heh, başlıyoruz. İyiyim, sen nasılsın? İyi diyelim bir. Kaç yaşındasın diye soruyor. on üç. Bu nasıl soru ya? Bu nasıl soru ya? Konuyu değiştir. Konuyu değiştir. Mal olma aşkım diyor. Böyle bazen sapıtabiliyor. Hemen nasılsın deyip geriye alabiliyoruz bakın. İyiyim sen. Adın ne diyoruz bakın. Adın ne? Ahmet. Adı Ahmet'miş. PewDiePie. Ahmet. PewDiePie'nin adı Ahmet'miş. Şok şok şok. Türk çıktı. Ahmet'miş adı. Hmm. Sen Bakü'ye geldin mi? Bakü'ye geldin mi diyor. Ben daha önce hiç Bakü'ye gitmedim. Hayır. Daha önce gelmedim. Hayır, daha önce gelmedim. Öptüm. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen iyi birisin. Ağlıyor. Sağ ol. Benim adım Turgay mı? Ah. Yeni bir ismi çıktı. Daha yeni Ahmet diyordu, şimdi de Turgay diyordu ya. Ne sorayım? Benim kanalımın adını soracağım. Sanal Genç. Sanal Genç'i biliyor musun? Sanal Genç'i tanıyor. Nasıl yazmışım lan? Oğlum bu nasıl yazıyor? Ne yazacak acaba? Tanımıyorsun. Tanımıyorsun. Sen tanıyor musun? Ne soracağım ki başka? Aklıma da soru gelmedi bak şimdi. Sen nasıl bu kadar geliştin? Berki mi? Yok. Olalım mı? Hayır. Ne diyor şu anda anlamadım ama. Neyse. Yer yer misin? Hayır. Çorba. Aa, çorbayı sevdi.
İşkembe. İşkembe çorbası ye. Huu. Başka ne soralım? Orkun. Orkun. Orkun Işıtmak. Şimdi nasılsın? İyi. Li mi yazmadım la? İyi yazmıştım oğlum. Uf. Benim adım M Mehmet. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Sen kız mısın erkek misin diyorum. Erkek diyorum ya, erkek erkek. Meriç'i kızım. Tamam, ne yapayım. Adın ne? Mehmet. Kaç yaşındasın? Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Allah. Ah, bu kadar yaşındayım. Ne oldu?
I'm thirty-one.
I am otuz bir. otuz bir yaşındaymış. Hı, tamam. Anladım çocuğum. otuz bir yaşındaymış. Evet. otuz bir. Başka nereye soralım? Sen bana sen bana abone kas. Kız mısın diyor daha ya.
K C N S N.
Evet, evet desem ne olacak? Evet ha.
Ben.
Sen de mi kızsın lan? <laughs> Ben de kızım diyor. Ee,
Yakberski. Gahane Olsen. Behind me.
ne oldu? Ebeninki oldu.
Evening oldu.
Ebeninki oldu. Konuşma diyelim. Evet.
Evet Edie.
<laughs> Evet değil. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Da bir de göz kırpıyor la, göz kırpıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. PewDiePie ile konuştuk işte. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.